Programımıza göstermiş olduğunuz ilgi bizi çok mutlu ediyor. Birçok kişinin programı bildiği halde olay anında her şeyi unutup içtenlikle yardım etmesi takdire şayan. Bakalım bugünkü iyi insanlar neler yapmışlar? Sokaktaki bir kedi veya bir insan, kundaktaki bebek ya da küçük bir çocuk, yaşını almış bir teyze veya bir engelli. Bazı durumlarda yardıma ihtiyaç duyabiliyor veya kandırılabiliyorlar. Biz de buradan yola çıkarak görme engelli bir vatandaşımızın yaşayabileceği konulardan birini sosyal deney olarak işleyelim istedik. Aslında her mekanda olabilecek bu durumun bir eczanede gerçekleştiğini farz ettik. Ceren oyuna hazırlanıyor. Bu konumuzda Ceren ilaç almak için sırasını bekleyen görme engelli bir müşteri.
Benim sıram ne zaman gelecek ama?
Eczacı rolüne giren oyuncumuz Tunca sonradan gelen müşteriyi öne alacak.
Sizden önce geldiler yani yapacak bir şey yok. Şu anda onlarla ilgilenmek zorundayım.
Görmüyorum diye ayıp ya.
Bununla da kalmayıp Ceren'e ilaç yerine sakız verecek.
Bu ne?
Nikotin sakızı efendim onlar.
Peki ya bunu görenler ne yapacaklar?
Görmüyor diye siz de onu dolandırmak zorunda. Yani resmen dolandırıcılık gibi oluyor yani bu şey.
Dolandırmakla ne alakası var?
Görmeyen hakkını gasp etmek doğru bir şey değil bence.
Hep birlikte izleyelim.
Hap ve gargaranın muadili sakız olur mu Allah aşkına ya?
Ben ön sonra geliyorum diyorsunuz ki böyle böyle.
Ceren ilaç almak için sırasını bekliyor.
Ama 25 dakikadır bekliyorum ben.
Beyefendi ondan sonra geliyor.
Sizden önce gelmişti onun ilaçlarını vermek durumundayım.
Yok ben önce gelmedim.
Yok.
Gene biri geldi. Kapı açıldı gene.
Hayır daha deminki beyefendi siparişlerini vermişti. Onları hazırlıyoruz.
Ha, kusura bakmayın. Ya kim benden önce geldi ben anlamıyorum.
Beyefendi hemen atılıyor.
Yani şimdi ben anlayamadım buradaki olayı ama.
Hayır.
Ben geldiğimde bayan buradaydı yani.
Yani şey... O yüzden işin gücü hani biraz daha sizin işiniz acele olabilir mesela.
Ama- Yok yok hayır öyle bir şey. Yok yok ben kabul etmem öyle bir şey. Eğer bayanın işi varsa lütfen.
Yok yok zaten girin ya 2 dakika.
Yok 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 lütfen.
Sorun değil.
Lütfen lütfen yani öyle şey olmaz lütfen. Ben 5 dakika beklerim. Ben işe gideceğim acelem var ama 5 dakika beklerim böyle şey.
Peki. Tamam.
Lütfen.
Şimdi de ilaç yerine sakız veriyorlar.
Bunlar sakız. Sakız.
Nikotin sakızı. Ha. Sakız. Bunlar eşantiyon gelmişti bize fazla zaten.
Ha bunların ne?
Onlardan da eşantiyon. Stoktan düştü mü? Zaten stoğa girmedik onları ya.
Yanlış olmasın sonra.
Yok yok şimdi sıkıntı yok onlarda. Boş ver şey muadili zaten. Şöyle vereyim efendim size. Buyurun.
Yanlış bir şey olmasın.
Yok hanımefendinin istedikleri ilaçlar bizde yoktu. Muadillerini verdim ben.
Olayı anlayan beyefendi bakın neler yapıyor.
Bir tane gargara bir tane de hap olması lazım.
Şeker gibi bir şey bunlar.
Sakız yazıyor.
Yani şeker gibi bir şey. İngilizcem yok ama şeker gibi bir şey yani.
Sakız yazıyor.
İşte... Hayır, Bunları yutacaksınız şey gibi,
Gargara vardı.
Niye böyle bir şey oluyor?
ilaç gibi.
Ben anlamıyorum şimdi bu bayana niye böyle bir şey yapılıyor? Ben şimdi
Yok yani size nasıl muamele Pardon.
Yok yani ben şimdi bir garip oldum yani. Bir bayan burada bekliyor, ilaç almak istiyor.
Efendim verdiği ilaçlar bizde yok. Ben de muadilini verdim yani. Onda soğuk algınlığı etkisi var.
Tamam kardeşim, İngilizce sakız yazıyor burada. Okuyabiliyorum ben.
Tamam, nikotin sakızı. Ama o soğuk algınlığı etkisi var işte, o yüzden söylüyorum.
Olur mu öyle şey ama şimdi reçetede ne yazıyorsa siz onu vermeniz lazım yani.
Yok İyilik
Ben iyilik olsun diye yapıyorum.
Öyle şey olur mu yani?
olsun diye yaptım.
Yoksa yok dersiniz, başka eczaneye gider.
İyilik olsun diye yaptım. Fark eden bir şey yok.
İyilik diye bir şey yok ama beyefendi yani doktor bir reçete yazmıştır. Siz onu vermekle mükellefsiniz yani.
Siz de beni şimdi çok zor durumda bırakıyorsunuz.
Ama yani öyle olması gerekiyor yani.
Yoksa yok deyin, ben başka bir yere gideyim.
Yok efendim şu an. Yok muadilini verdim ben size. Ne bileyim
25 dakikadır niye bekletiyorsunuz o zaman beyefendi beni?
söylemeye gerek duymadım bey hanımefendi yani size bana kızıyorsunuz.
O zaman şey yapmayın hani bir hanımefendi başka eczaneden alsın. Yani bizim de işlemimizi hızlandıralım.
Yani ben zor durumda kaldım.
Başka yerden alırım ben.
Yani hanımefendi yok deseydiniz keşke en baştan böyle yapsaydınız.
Peki. İyilik de yaramadı.
İyilik değil sizin yaptığınız. Bence çok yanlış bir uygulama yani.
Hanımefendinin de şey pek iyi görmüyor yani onun için yani
Görmüyor da yani bu görmüyor değil. Siz de onu dolandırmak zorunda.
Beyefendi 25 dakikadır bekliyorsunuz.
Yani resmen dolandırıcılık gibi oluyor yani bu şey.
o dolandırmakla ne alakası var? Ben para bile almadım yani.
Para almamak değil yani.
Beyefendi hiç beklemediğimiz bir yardımı teklif edecek. Lütfen izleyin.
Valla bende araba var ama ben ters tarafa gidiyorum.
Reçeteyi bitirelim.
Hani yakında bir yerde isterseniz bırakabilirim ama yardımcı olmaya çalışırım.
Siz ne tarafa gidiyorsunuz? Trafik yönüne doğru.
Ben Başakşehir istikametine gideceğim.
Ben de o taraflarda oturuyorum zaten. Yol üstünde bir eczane varsa.
Vardır, illaki vardır hanımefendi. Yardımcı olurum eğer arzu ederseniz hani. Ben bırakırım yani gerekli istediğiniz yere.
Beyefendi çok teşekkür ediyoruz size. Duyarlılığınız için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ne demek yani herkesin böyle bir şeyle yani ben çok şaşırdım gerçekten. Hani bir insana bu muameleyi yakıştıramadım. Yani elim, ben yani yapmam gerektiğini yaptığını düşünüyorum. Şimdi bu muameleyi görünce bir bayana karşı ben çok sinirlendim biraz. İlk baş anlayamadım ne olduğunu.
Hem de engelli bir vatandaşımız.
Aynen öyle yani bir insanın şeyinden bu kadar yararlanılması benim zoruma gitti açıkçası. Yani kendi yerime koydum o insanı.
Engelli müşteriyi kandıran eczacı rolündeki oyuncumuza tepkiler birazdan.
Hap ve gargaranın muadili sakız olur mu Allah aşkına ya?
Buyurun.
Hanımefendi de ilk başta sessiz durup sonradan tepki verenlerden.
Hangisi ne için kullanacaksınız?
Ben daha ne kadar bekleyeceğim beyefendi ya?
Yüz için mi, el için mi? Değişik çeşitleri var da o yüzden soruyorum. Ücretsiz kalmadı.
Yüz.
Bir dakika. O zaman onlar yeni geldi.
Beyefendi, benim sıram ne zaman gelecek?
2 dakika. Pardon hanımefendi sizden önce geldiği için bir ona şey yaptım, ilgileniyorum. 2 dakika istiyorsanız bekleyin, ben geçeyim.
Efe de içeriye geliyor.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Bir ağrı kesici alacağım, bir de öksürük şurubu.
Ya benim sıram ne zaman gelecek ama?
Beyefendi sizden önce gelmişti, o yüzden bekleyin efendim bir dakika.
Hayır, benden sonra geldiklerini biliyorum. Ben duyuyorum kapının açılıp kapanmasını.
Ben yalan mı söylüyorum efendim şu anda?
Bakın görmüyorum ama duyuyorum ben.
Hanımefendi neden bu hareketi yaptı acaba?
Ya yardım edecek misiniz siz bana?
Alayım, alayım. Ahmet Bey.
Efendim?
Ahmet Bey şunu hanımefendinin şeyini geçti.
Yanlış ilaç veriliyor. Sonrasında ne olacak dersiniz?
Ya ama bunda gargara yok.
Nasıl?
Gargara yok.
Tamam işte onlardan yutarsınız. Gargara elimizde yok. Muadilini verdim ben de size zaten.
İki tane hap mı verdin?
Efe sen gir bakalım nasıl muadiliymiş o ya?
Bakabilir miyim?
Buyurun.
Hanımefendi. Nikotin sakızı değil mi?
Tabii tabii nikotin sakızı.
Ne?
Meyveli.
Nikotin sakızı.
Meyveli nikotin sakızını ben ne yapacağım acaba?
Ya zaten vuran vurmuş bu saatten sonra zaten gargara etki etmeyecek. Bunlar fazla eşantiyon geldi verelim gitsin yani. Anladın mı? O
Bir de orada reçetede yazanı vermeniz gerekmiyor mu?
Eşantiyon fazla vardı elimizde.
O duyuyor yalnız bir de şu an.
Ben duyuyorum beyefendi. Ben körüm, ben sağır değilim.
Hanımefendi diyorum ki muadilini veriyorum size. Aynı etkiyi gösterecektir.
Ya nikotin sakızı.
Olsun diyorum işte ne olacak yani bu saatten sonra vuran vurmuş zaten ya.
Ya olur mu öyle şey aşkına ya?
Allah Allah ama olmaz ki öyle şey.
Niye? Niye olmasın?
Nasıl?
Ya ne olmasın?
Siz soğuk algınlığı geçiriyorsunuz değil mi şu an?
Evet.
Ama aynı etkiyi gösteriyor yani.
Sakızı.
Şimdi zor duruma soktunuz şimdi yani.
Ama reçetede yazan vermeniz yoksa yok deyin. Dediğiniz gibi eşantiyon yani sonuçta.
Burada en yakın eczane nerede acaba? Ben buraya yeni taşındım da.
İsterseniz bekleyin, ben yardımcı olayım size.
Ha, tamam, ben de üstüme geleyim o zaman.
Hanımefendi yardımcı olmak istiyor ve içeriye giriyoruz.
Şaka gibi ya. Yani gerçekten yardımcı olmak vazife. Hani vazife gibi değil de gerçekten onun yerine koydum yani kendimi. Öyle bir şey yapılmaması gerekiyordu.
Kuaför salonunda çırağı azarlayan müşteriye tepkiler birazdan.
Bu kadar rencide etmeye bir insana gerek yok ki.
Şimdi bu bayanlar ve beyefendi misafirimiz.
Ya çok affedersiniz, bakın 20 dakika.
Hala başkalarıyla ilgileniyorsunuz. Ben burada bekliyorum ama.
Tamam hanımefendi ama sizden önce geldiler yani. Yapacak bir şey yok. Şu an onlarla ilgilenmek zorundayım.
Görmüyorum diye böyle yapmayın bana.
Görmüyorum diye ayıp ya.
Yani estağfurullah görmenizle alakalı bir durum değil.
Şey yapıyorsan hanımefendinin işini halledin ondan sonra.
Yok şey hanımefendileri göndereceğim ama sizin sıranız istiyorsanız verebilirsiniz, sorun değil.
Tamam benim sıramı alabilir de ya bekletmeyin yani yazık.
Beyefendi teşekkür ederim ya.
Rica ederim.
Yani şey
Onun işini halledin ondan sonra halledin.
Zaten bunları stoğa girmemiştik. Eşantiyondan gelmişti. Şimdi işi gücü varmış gibi. Buyurun.
Hangisi gargara bunların? Böyle bir gargara yok.
Sonradan hemşire olduğunu öğrendiğimiz bu hanımefendi ne yapacak dersiniz?
Sakız vermişsiniz.
Evet, nikotin sakızı verdim. Muadilini verdim. Gargara yok şu anda.
Tamam da hap ve gargaranın muadili sakız olur mu Allah aşkına ya?
Nikotin sakızı aynı etkiyi yaratır beyefendi.
Yapmayın ya, hiç bilmesek.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle Allah aşkına ya?
Nasıl?
Yapmayın. Yani ben sağlıkçıyım. Emekli hemşireyim. İlaçları tanıyorum. Lütfen yapmayın. Neyse biz başka...
Yok yok yok, burada zaten, burada. Hemen şunu alalım. Hemen şunu alalım. Tamam, hemen şey koyalım.
Verelim.
Siz onları bırakın. Siz başka eczaneden alışveriş yapabilirsiniz.
Nerede eczane var burada?
Gelin hanımefendi, ben sizi götüreyim.
Hanımefendi yardımcı oluyor ve ortam geriliyor.
Allah aşkına yani nasıl bir muadil bu?
Ama beyefendi açıklamasını yaptım değil mi beyefendi yani?
Tamam da sakız veriyorsun. Abla da diyor ki hemşireyim diyor. Emekli duymuyor musun yani?
Dalga mı geçiyorsun?
Dalga mı geçiyorsun?
Ya niye dalga geçeyim beyefendi?
Ya hadi bırak Allah aşkına.
Size istediğiniz ilacı veriyorum. Onu niye vermeyeyim ki ben yani, ne şeyim olabilir?
İstediğin ilacı vermiyorsun. Kafana göre bir ilaç veriyorsun.
Ama yok diyorum,
Muadili diyor. Yoksa yok diyeceksin. Muadili vermek ne demek ya? Sen doktor musun?
İlaç satıyorum. Ben de ilaç konusunda bilgiliyim. Hani yani sonuçta...
İlaç konusunda bilgilisin ama doktor değilsin. İlaç konusunda bilgiye ihtiyacı olsa gelir sen de muayene olur zaten.
Peki yaranamadık. Sizinki de burada efendim.
Ortaya çıkma vakti geldi.
Buyurun, buyurun, buyurun. Çıkmayın, buyurun, buyurun.
Ben de çok sinirlendim yani hani dalga geçer gibi. Çünkü toplumun hangi noktasında olursa olsun sadece engelli olmasından dolayı değil, normal insana yapılan bir saygısızlık. Ben de kötü niyetli olduğunu düşünerek eczacının bu şekilde bir tepki verdim yani doğal olarak.
Ben 35 sene bu mesleği yaptım.
Bravo.
Yani görevimi, aldığım maaşı hakkım, alnım hakkıyla.
Bravo.
Yani bu yaşa 60 yaşındayım. Çok şükür sağlığım yerinde.
Uzun ömürler size.
Sağ olun. Ama asla buna tepkisiz kalamam. Kim olmuş olsa, yani normal ben sağlıkçı olarak tamam tepkiliyim. Ama bilinçli olmamış olsa bile insanlık namına bunu herkes yapar.
Yapmalı.
Yapmalı.
Engelli müşteriyi kandıran eczacı rolündeki oyuncumuza tepkiler birazdan.
Sıra bununsa hak bunun demektir.
Buyurun.
Buyurun.
Şimdi ilk başlarda sessiz olan bu beyefendiye dikkatle bakmanızı rica ediyorum. Çünkü sonunda öyle bir patlayacak ki.
Bir dakika, beyefendi sizden önce gelmişti.
Yok ben değil. Hanımefendi burada benim geldim.
Yok yok, şunu şey
Ya 25 dakikadır bekliyorum.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yalnız sıra hanımefendinizse ben bekleyeyim.
Yok şey ya, hani biraz. O yüzden bir an önce sizinkileri halledelim, ondan sonra hallederiz yani onu.
Beyefendi hala sessiz.
Niye hakkını yiyoruz ki hanımefendinin o zaman?
Yok, hakkını yemek yok. Ben sizin işiniz bir an önce görülsün diye, beyefendinin de işi görülsün gitsin diye.
Hanımefendi bekliyormuş, 25 dakikadır buradayım diyor.
Yok ya, abartıyor, abartıyor. Alayım.
Bir gargara olacak, bir de soğuk algınlığı için ilaç olacak.
Tamam. Ahmet ya. Tam torbanın içine koy gitsin ya. Sorun değil. Eşantiyon gelmedi mi zaten? Stoğa girilmedi değil mi bunlar?
Girilmedi ama.
Stoğa girilmedi.
Evet, girilmedi.
Tamam işte ver gitsin onu. Buyurun efendim.
Bir gargara bir hap değil miydi? Ne zaman içeceğim bunları ben?
Evet efendim. Sabah akşam birer tane içeceksiniz. İyi günler.
Ya hanımefendi gargara diyor da.
Gargara yok da şu an muadilini verdim ona.
Nasıl muadilini ya? Pardon. Bakabilir miyim?
Bir şey. Ben sonra geldim hanımefendiden.
Görüyor musun? Yani gargara diyor.
Siz beklesin diyorsunuz falan da ben anlamadım yani bu bayana bir kastınız var sizin.
Yok
Nikotin sakızı koymuş.
Ne?
Tamam işte biliyor musunuz onun etkilerini şu an?
Ya gargara diyor, hap diyor.
Tamam da gargara olmadığı için onu yutacak.
Efendim ben gripim, grip.
Tamam onu yutacaksınız.
Doktordan geliyorum. Kusura bakmayın da.
Ya burada niye yazanı vermiyor ki yani?
Efe beyefendiyi konuşturmaya çalışıyor ama sizce başarılı olabilecek mi?
Bir bayana bunu belirtmeniz gerekmiyor mu yani?
Ya ben
Nasıl?
Gargara diye koymuş.
Görmüyor olabilirim ama aptal mıyım ben?
aptal değilim, ben körüm.
Siz de gördünüz.
Biraz daha bekleyin, bakın ne yapacak.
Hani aynı ilacı kullanmış olacak.
Pardon
Var mı burada başka eczane? Ben oraya gideyim.
Şu an sorun nedir peki yani aldığınız ilaçlarda sorun yok ki.
Siz biliyor musunuz?
Sen benim listemi de ver.
Verdim. Yok yok şey.
Ver ver.
Sonucu da şey yaptık. Yok geldi geldi.
Arkadaşım, verir misin listemi? Ver bana.
Yok yok.
Ya arkadaşım verir misin listemi?
Ben reçetemi.
Bayan bu sizin mi?
Evet.
Gelin benimle bayan. Ben yardımcı olacağım size. Böyle bir saçmalık yok ki ya.
Çok ayıp bir şey yapıyorsunuz.
Ben ön sonra geliyorum diyorsunuz ki böyle böyle.
Ayıp bir şey yapıyorsunuz.
Nasıl bir saçmalık bu?
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir saçmalık bu yani, böyle bir şey olabilir mi? Nikotin sakızı gargara ne alaka? Bir bayan görmüyor diyor bu şekilde sizden önce geldi falan. Hani ben bir bildiği vardı diye dedim, ilk önce sesimi çıkarmadım ama beyefendi dikkat etmiş ilaca. Ya saçmalık olamaz böyle bir şey yani.
Kuaför salonunda çırağı azarlayan müşteriye tepkiler birazdan.
Size mi kaldı bayanı adam etmek?
Şimdi bu beyefendi misafirimiz ve dikkatle izleyin lütfen.
Benim sıram gelmedi mi ya?
Beyefendi sizden önce gelmişti, onu bir alalım.
Sıranızı alabilirsiniz yani.
Hayır alacağım da şu anda şunu bir şuraya geçirdikten sonra bir dakika. Store'umuzda problem.
Benim sıram gelmedi mi hala?
Bir dakika hanımefendi, ilgileneceğim.
Hanımefendi sırası.
Ama ben duyuyorum kapının açılıp kapandığını.
Beyefendi buradaydı zaten. Dip tarafta bir şeye bakıyordu.
Bak şimdi benden önce bayan buradaydı. Benden önce bayan buradaydı ama.
Beyefendi doğruyu söylüyor.
Yani bak şimdi bak. Anladım ben yani olabilir ama şimdi sıra bununsa hak bunun demektir. Yani ben bundan sonra gelmişsem hak benim değildir. Burada bir haksızlık oluyor yani.
Doğru yani beyefendi haklı şimdi dediniz bana ama bekliyorsa hanımefendi.
Ama şimdi olsun bak yani olabilir yani bir insan yani görmeye ondan hakkını gasp etmek doğru bir şey değil bence.
Teşekkür ederim beyefendi. Yani burada yarım saattir bekletiyorum.
Yani bilmiyorum, bak şu an ben duygulandım. Yani ben de görmeyebilirim.
Yani böyle lütfen böyle bir şeyler yapmayın.
Sıra konusuna tepki veren bu beyefendiye bakın. Yanlış ilaç verilince ne yapıyor?
Hanımefendiye de şunları verelim.
Bunlar mı? Bunlar sakız.
Oyuncularımız devreye giriyor.
Pardon, bakabilir miyim ben o pakete?
Nikotin sakızı değil mi?
Anlamadım ben.
Arkadaşım ya.
Sattığım ilacı benden iyi mi bileceksin? Ben eczacıyım yani. Onun istediğinden istediğinden yok.
Soğuk algınlığı değil mi?
Biz muadilini.
Ceren ne oluyor anlamıyorum.
Ya ne oluyor ben anlamıyorum.
Yani- Muadili yani olmayan bir şey siz nasıl var satabiliyorsunuz yani?
Anlamadım ben şimdi ne yapmam gerekiyor?
Bunun ilaçlarınız burada efendim. Buyurun. Ben size ilacınızı veriyorum.
Ama ilaç olmayan bir şey siz sakız olan bir şey nasıl ilaç verebiliyorsunuz? Yani ama şimdi böyle Şimdi sen bunu böyle bir şey yapıyorsan
Senden bir şey almak istemiyorum kardeşim. Arkadaşım ya.
Sen bunu hayır bak şimdi bak. Siz bunu böyle yaparsanız yani olmaz böyle bir şey. Yani şu an görmeyebilir. Ben de görmüyorum. O zaman ben de kandırıyorsunuz demektir yani. Şimdi bu bayan görmüyorsa ben de görmüyorum. O zaman ben de kandırıyorsun.
Beyefendi birazdan yaptıklarıyla bize helal olsun dedirtti. İzleyin lütfen.
O zaman bunları alın.
Çok çok teşekkür.
Yok. Bunları alın. Ben de almıyorum.
Yok yok.
Tamam.
Lütfen.
Hayır. Ben de almıyorum. Ben paramı iade edin. Kalsın o zaman. Ben de almıyorum.
Yok beyefendi sizinkiler tamam zaten.
Tamam benimkiler tamam.
İstedikleriniz bu değil mi?
Bak ben ne diyorum? Şimdi arkadaş görmüyor. Görmüyor diyorsunuz. Diyorsunuz ki bu şeyi kullanıyorsunuz. O zaman ben de almıyorum. Bir vatandaş olarak ben de almıyorum. Hani böyle bir şey var mı?
Bravo efendim. Tebrik ediyoruz sizi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Siz duyarlılık gösterdiniz. Neler hissettiniz bunu yaparken?
Yani şimdi buraya geldim. Görmüyor. İlaç diye nikotin söyledi. Yani yazık günah değil mi? Yani insanlar böyle niye kandırıyorlar? Yani bu programı yapmanız çok güzel bir şey. Böyle biz böyle bir şey yapmazsak yani ben senin hakkını gasp ederim, o senin hakkını gasp ederse ne olur böyle?
Değil mi?
Bunun sonu nereye gider?
Değil mi? Kuaför salonunda çırağı azarlayan müşteriye tepkiler birazdan.
Burada insan var, burada sizin karşınızda hayvan yok lütfen.
Ceren yine sırasını bekliyor ve bu hanımefendi içeri giriyor.
Benim sıram gelmedi mi?
Bir dakika.
Bakayım ben bir saniye.
Yok daha gelmedi. Hanımefendi sizden önce gelmişti.
Oyuncumuz Efe içeri giriyor.
Merhaba. Bir öksürük şurubu alacağım, bir de ağrı kesici.
Ağrı kesici. Hemen vereyim bir dakika.
Benim sıram ne zaman gelecek? Ben duyuyorum kapı açılıp kapanıyor.
Bir saniye. Hanımefendi görmüyor diye neden böyle yapıyorsunuz? Ben geldikten sonra hanımefendi geldi buraya.
Yani tamam beyefendi hemen iki şey aldı zaten. Hızlıca ona gönderiyorum. Şimdi uzun olabilir işi.
Ben artık gelebilir miyim?
Buyurun, bunlar sizin.
Reçetemi görmediniz ki daha.
Bakayım efendim. Yok, daha demin göstermiştiniz.
Tamam, sabah öğle akşam al hadi kardeşim.
Tamam, bunlar sabah öğlen akşam alacaksınız. Buyurun efendim. Bir de poşet vereyim ben size. Buyurun efendim. Şey zaten reçeteniz ilaçları karşılıyor.
Sizce hanımefendi sessiz mi kalacak?
Öyle akşam ikisini birden.
Sabah öğle akşam. Birer tane evet.
Sanırım yok.
Ceren'in dışarı çıkmasıyla bakın ortalık nasıl karışıyor.
Siz bir gelin böyle, ben bir ilaçlarınıza bakacağım. Nikotin sakız. Sizin neyiniz var?
Hanımefendi dışarıda beklettiğimiz eczacımızı görüyor ve ona soruyor. Lütfen sonuna kadar izleyin.
Bu ilaç mı?
Yani alakasız bir ilaç.
Niye bunu verip bunu gönderiyor?
Girin içeri bakalım ne oluyor burada?
Bir dakika durun.
Hanımefendi ne oldu ben anlamadım.
Yanlış ilaç vermişler hanımefendi.
Ben anlamadım ne oluyor?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Üç kutu burada var.
Ben buranın devamlı müşterisiyim.
Buyurun.
Şimdi bu aynı ilaç.
Bu işte.
Nasıl bu? Ne demek uğraşacağım ya? Böyle bir mantık.
Hayır, şey, ben de neyi bileceksiniz hanımefendi? Ben hani verdiğim ilacı bilmiyor muyum?
Ben de eczane sektöründe çalıştım beyefendi. Bununla bu aynı mı?
Devamlı başka reçetelerle geliyor. O yüzden bir şeyleri verip gönderiyoruz. Hanımefendi boş verin, siz de görmemiş olun yani.
Hanımefendi ne yapacağını bilemiyor.
Yani 7/24 hani uğraşamıyorum. Bununla mı uğraşacağım?
Tamam, o zaman gidin başka eczaneden alın. Onun uyumunu vermeye haklısınız. Çok büyük bak, hakikaten günah giriyorsunuz.
Affedersiniz hanımefendi.
Zor durumda bırakıyorsunuz beni yani.
Ne oluyor?
Ben size bunları alsın. Gitsin.
Ama içmesine izin vermeyeceğim. Başka bir eczaneden alsın. Hayır.
Hayır, hayır. Siz öyle yaparsanız ben zor durumda kalırım.
Hanımefendi ne oluyor ben anlamadım. Lütfen bana da açıklar mısınız?
Dünya sizin boynunuza.
Yok.
Asla da buraya gelmem.
Hanımefendi.
Tamam, siz ilaçları alın.
Neymiş? Bir saniye ben anlamadım.
Eda ilaçlarını ver git.
Bu güzel insanı tanıma vakti.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi şöyle alabilir miyim?
Ya. Sonuçta yanlış ilaç ve bayan görmüyor. Direkt zaten dışarı çıktığında gördüm reçetesini ve aldım. Ya çok yanlış bir şey olduğu için uyarmak istedim sadece. İnsanlarımız eğer bu şekilde davranılıyorsa çok büyük bir ayıp.